Dominar D iki yüz elli nasıl bir motosiklet? Alınır mı alınmaz mı gelin bakalım. Tasarım olarak heybetli duruşuyla dikkatleri üstüne çekiyor. Uzun yolda rahatlığıyla keyifli sürüş deneyimi sağlayan D iki yüz elli ne kadar uzun yolda se- sevilse de bir tur motosikleti olarak görülmemeli. O niyetle de alınmamalı. Sonuçta naked bir motosiklet. Ön arka A B S fren sistemiyle birlikte tam bir fiyat performans makinesi olan D iki yüz elli ağırlığından da söz ettiriyor. Motor bloğu küçük olsa bile yüz seksen kilogram olan bu abimiz şehir içi kullanımlarda ağırlığını hissettiriyor. Gidon dönüş açısının da dar olmasından dolayı şehir içinde biraz üzebilir. Tek silindir olmasından ötürü sağ elcikte bir titreşim oluyor. Bütün modellerde var mı bilmem fakat sağ elcikte uyuşma oluyor. Aynaları çok güzel. Ayarlanması düzgün yapılırsa arkayı çok iyi bir şekilde görebiliyorsun. Motosiklette bazı grenaj parçalarında oynamalar oluyor. Yine bu motosiklette sorun olarak belirteceğim servis konusu, servislerin hepsi aynı standartta değil. Biri iyi hizmet verirken diğeri aynı hizmetin çeyreğini bile vermiyor. Ülkemizde bu kadar yaygın kullanıcısı olan bir markanın bu konunun üstesinden acil gelmesi lazım. Pazarın büyük bir kısmı kendilerde. Siz Dominar D iki yüz elli hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Ama takip edip videoyu kaydetmeyi, beğenmeyi ve arkadaşlarına göndermeyi unutma.